Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Fenerbahçe'nin gündeminde şampiyonluk iddiasını sürdürmek için Galatasaray galibiyeti var. Ama geride kalan Kayserispor maçında da iştahlı bir Fenerbahçe izlediğimizi söyleyebiliriz. Hani e, geç kalmadınız mı diyen bir taraftar topluluğu olduğunu da vurgulamamız gerekiyor. Bir kere bu maçla ilgili, geride kalan Kayserispor maçı ile ilgili bazı cümleleri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Tabii ki Galatasaray maçı için önümüzde süre var. Onunla ilgili konuşacağız. Zamanımız var. Başkanlık yarışı devam ediyor ve başkan adayı olan Ali Koç, netleşen Ali Koç'un girişimleri teknik direktör noktasında ve futbolcular noktasındaki girişimlerinin de sürdüğünü söyleyelim. Burada kimler var, bu isimler kimler? Onlarla ilgili de bilgi akışını yapmaya çalışacağız. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Şimdi önce dün akşamki maça dönelim. Ee, orada yetmiş beşinci dakikadan sonra Ali Koç aleyhine, İsmail Kartal aleyhine istifa protestoları vardı. Bunu bir kere bir kenara yazalım. İstifaya davet etti taraftar. Tabii bunlar işin doğası, doğal olan bir durum. Çünkü madem ki altı yıldır görevdesin, şampiyon yapamıyorsan istifaya davet edilirsin. E, e, sezonun en iyi kadrolarından bir tanesi, belki de yılların en iyi kadrolarından biri teslim edilen İsmail Kartal sonuca ulaşamıyorsa onun için de istifa e, istekleri olacaktır. Ee, ve Cengiz Ünder'e de bir protesto olduğunu söyleyelim. Cengiz Ünder de e, bu protestolardan nasibini aldı. Gerçekten de tanınmayacak derecede kötü bir futbol oynuyor. Bunun sebeplerini söylediğim gibi tam olarak anlayabilmek pek mümkün değil ama sonuç itibariyle katkı açısından baktığınızda fayda maliyet deniyor ona iktisatta, e, son derece az, onu söyleyelim. Şimdi İsmail Kartal için artık e, yani gitti gidiyor noktasına geldiğini söyleyebiliriz. Zaten o da maç sonrasında e, ben gel diyorlar geliyorum, git diyorlar gidiyorum, sıkıntı yok benim için dedi. Bu doğru, e, gerçekten de öyle yapıyor. Onu özellikle söylememiz lazım. Elinden geldiğince de e, mücadele ederek devam ediyor ama belli noktalarda işin sonlarında sıkıntı oluşuyor. Bunu söyleyebiliriz. Hemen şunu da söyleyelim. Ee, Ali Koç'un başkan adaylığından sonra Saadettin Saran çekildi ama Aziz Yıldırım'a camiadan yine başkan adayı ol, hatta Yüksek Divan Kurulu'na başkan adayı olması konusunda Dilekçeler geldiği gerçeğini de söyleyelim ama henüz Aziz Yıldırım'ın başkan adayı olacağına ya da olmayacağına dair bir açıklama yok. Sadece kulis bilgileri var. O noktada da işte aday olacak ya da işte olmayacak türünden cümleler geliyor. Onu özellikle söyleyelim ama Aziz Yıldırım'ın sözleri bizim için daha önemli. Diyor ki ben eğer aday olacaksam bu cümleyi benden duyacaksınız diyor aday olduğuma ilişkin. Demek ki şu anda aday olacağına ilişkin net cümleler ya da net tavır alabilecek durumda olmadığını söyleyebiliriz. Şimdi e, teknik direktör konusundaki iddialardan bahsedeceğiz. Gerçekten önemli iddialar var ama e, tabii İsmail Kartal konuşurken konuşmamız gereken önemli bir noktanın e, Batshuayi olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Neden Batshuayi'ye bu kadar az süre verdin sorusu da şimdi daha çok yankılanmaya başlandı. Ondan bahsetmem gerekiyor Batshuayi konusunu ama öncelikle Becao'nun Galatasaray maçında cezalı duruma düştüğünü söyleyelim. E, Oosterwolde'nin çok hızlı bir dönüş yaptığını, Galatasaray maçında dönecekken şimdi daha Kayserispor maçında oynadığını ve iyi performans sergilediğini söyleyelim. Osayi Samuel'in oynamaz denilen Osayi Samuel'in de dönüş yaptığını gördük. Bir İrfan Can var hani ideal kadrodan. Onun dışındaki oyuncular dönüşlerini yaptı. Madem maçla ilgili konuşuyoruz, on dokuz Mayıs Pazar günü saat on dokuzda Galatasaray Fenerbahçe derbisi oynanacak. Biliyorsunuz İl Güvenlik Kurulu maça Fenerbahçe'nin iki bin dört yüz taraftarla gitmesini e, öngörmüştü. Yani stat kapasitesine göre diyelim. E, şimdi şöyle devam edelim. Burada önemli bir nokta daha var, onu söyleyelim. Fenerbahçe'de tabii e, sezon sonu için sözleşmesi biten oyuncularla ilgili e, görüşmeler de e, gerçekleşmeye başlandı ya da daha doğrusu o süreç oluşmaya başladı. Bonucci, Serdar Dursun ve Çağlar Söyüncü biliyorsunuz kiralık oyuncular. Ee, yani yollar devam edilir mi? Bonucci ve Çağlar'la mümkün görünmüyor. Neden görünmüyor onu da söyleyelim. Bonucci gitmek istiyor süre alamadığı için. Zaten yaşı itibariyle de böyle. Çağlar Söyüncü için de Atletico Madrid on iki milyon euro gibi bir rakam istiyor ki Fenerbahçe böyle bir rakamı vermez diye düşünüyoruz. Ha, Serdar Dursun e, kiralık oyuncu kalır kalmaz o tartışmaya açık bir konu. Çünkü Fenerbahçe'nin kiralık verdiği oyuncular da geriye dönecek. Mesela Umut Nayır gibi belki de tercihi o şekilde kullanabilir Fenerbahçe. Joshua King, Mert Hakan ve Batshuayi'nin de sözleşmeleri bitiyor. Batshuayi'nin bir yıl uzatma hakkı olduğunu, bir yıl daha uzama durumu söz konusu olduğunu da söylemem gerekiyor. Ve Batshuayi ile ilgili söyleyeceğimiz cümlelere dönelim şimdi. Batshuayi kariyer Rekorunu kırdı. Ligde on iki, toplamda yirmi dört gol attı. Bu sayıyla Şimans, e, bu sayıyla Dzeko'yu da yakaladı. Onu da söyleyelim ve en golcü sezonunu yaşıyor diye söyleyelim. Bu küçük notu da ekleyelim. En golcü sezonunu yaşıyor. E, ve bu arada da e, Batshuayi ile ilgili bir gelişme daha var. Gennaro Gattuso Marsilya'dan El Tavon takımına, yani Suudi Arabistan'a gidiyor ve Suudi Arabistan'a giderken de rekabetçi bir takım oluşturabilmek için iyi oyuncular istiyorum diyor ve listenin başına da Michy Batshuayi'yi yazmış durumda ve tabii ki rakamlar oralarda çok daha yüksek. Dolayısıyla Michy Batshuayi sezon sonunda zaten e, İngiltere'den de isteyenleri vardı. Bir e, arzu ederse, kendisi isterse çok daha yüksek bir bütçeyle El Tavon'a ve dolayısıyla Suudi Arabistan'a, Arap coğrafyasına gidebilir. Bunu da hemen ekleyelim. Tabii şimdi e, bu manada e, Szymański'nin biraz değeri düştü maddi olarak. Çünkü son haftalarda gol atamayan, hatta son aylarda gol atamayan bir Szymański, ama Tottenham'ın onunla ilgili isteğinin devam ettiğini yabancı basında e, izlemeye devam ediyoruz. Onu da özellikle vurgulayalım ve e, şöyle söyleyelim, bir teknik direktör konusuna dönelim. Çünkü teknik direktör konusuyla bir transfer konusu birbiriyle çok yakın bir şekilde devam ediyor. Nedir bu konu? Ee, söyleyelim. Şimdi İsmail Kartal'ın sezon sonunda vedalaşmasının ardından Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü kim olacak sorusu yanıtını aramaya başladı. Bu manada da Jose Mourinho ismi çok ciddi bir şekilde gündeme geldi. Hatta Mario Branco'nun hem transferler konusunda hem de bu konuda çok ciddi bir şekilde görüşme trafiğini hızlandırdığı bilgisi var. Bu noktada başkanın da bizzat devreye gireceğini, hani çok çok değerli bir hoca olarak, tartışmaya açık olmayan bir hoca olarak Jose Mourinho'yu getireceğini yakın çevresine vurguladığını söyleyelim. Gerçi hocanın Arabistan'dan da isteyen takımları olduğunu söyleyebiliriz ama Fenerbahçe bu kez, işte Ali Koç bu kez gözünü karartmış gibi görünüyor. Onu özellikle söyleyelim. Bu arada Sergen Yalçın iddiası da var ama ben Sergen Yalçın tercihinin olacağını da düşünmüyorum. Bakın, iddia olarak söylüyorum. Ben olacağını düşünmüyorum. Henüz ne olumlu ne olumsuz bir yanıt almadım ama bilgi olarak bunu sizlerle paylaşabiliriz. Yalnız tabii ki Jose Mourinho gelirse güçlü bir kadro istiyor. Belki daha dinamik bir kadro istiyor. Bu manada baktığımızda da Chelsea'nin oyuncusu, ki başkanın da Chelsea başkanıyla devreye girerek bu transferi bitirmeye çalıştığını söyleyelim. Lukaku'yu da istediği, Lukaku'yu da transfer edilmesi gereken oyuncular listesine yazdığını vurgulayalım. E, Bu noktada Mario Branco'nun menajeri Ledro'yla görüştüğünü de söyleyelim. Bonservisi aslında Yaklaşık kırk milyon euro civarında bir oyuncu ama otuz milyon euroluk bir güncel piyasa değeri var. Roma'da kırk altı maç yirmi gol dört asist yaptı. Peki nasıl transfer olacak? Kiralama yöntemiyle düşünülüyor. Çünkü böyle bir oyuncuyu bu rakamlara satın alabilmek mümkün değil. Ee, yine İngiliz basınına yansıyan e, haber var. İki tane haber var. Onları da sizlerle paylaşalım. Şimdi bu haberler yurt dışında temaslarla alınıyor. Menajer teması vesaireyle. Biz de sizin e, önünüze getirmeye çalışıyoruz. Yani bitti bitmedi demiyoruz ama e, özellikle bu haberler madem bu şekilde haberleşiyorsa biz de gündeme getirelim istiyoruz. Zaten daha bir tanesini daha önce getirmiştik. Matt O'Riley'den bahsediyoruz. Celtic'in oyuncusu. kırk altı maç oynadı. Danimarkalı oyuncunun on altı golü on yedi asisti var. Merkez orta saha oynuyor. yirmi üç yaşında. iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. Gerçekten hani alev alev yanan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu transferle ilgili son derece ciddi bir şekilde Mario Branco'nun devrede olduğunu söyleyelim. Levent Mercan'ın transferinin bittiğini zaten pek çok yerde gördünüz. Sol bek olarak Ferdi gidecek ve Levent Mercan'la orası kapatılacak yerli oyuncu olarak düşünülüyor. Ve bugün bir haber e, Fichajes, Fichajes e, haber sitesinde Fichajes olması gerekiyor doğru okunması. E, Manchester United'ın otuz iki yaşındaki oyuncusu Casemiro, Real Madrid'den Manchester United'a giden Casemiro ile Fenerbahçe'nin yakın temas halinde olduğu, ön libero olarak o sıkıntıyı, işte o Rade Krunic'ten e, alınamayan verimi almak adına böyle bir hamle yaptığı e, söyleniyor. E, iki yıllık sözleşmesi var ama ayrılmaya sıcak. İki taraf da e, bu konuda e, sıcak davranıyor. Hem kulüp tarafı hem oyuncu tarafı. E, yalnız maaşı yüksek. İşte o maaşın bir kısmını da Manchester United'ın karşılayacağı söyleniyor. En azından ağır yükten kurtulmak adına. Evet, Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.